Asgari Ücret Tespit Komisyonu beş işçi, beşi işveren, beşi de devlet temsilcisi olmak üzere on beş kişiden oluşuyor. Komisyonda işçi tarafını Türk İş, işveren tarafını TİSK temsil ediyor.
Ücret miktarının belirlenmesinde ülkenin ekonomik durumu ile çalışanların geçim şartları göz önünde bulundurulmak zorunda
İş Kanunu gereğince ücretlerin asgari düzeyinin komisyon aracılığıyla en geç iki yılda bir belirlenmesi gerekiyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın tespit ettiği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon en az on üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar veriyor.
riayet edildiğini görmek mümkün. Emeklilerimizde ve diğer çalışanlarımızda olduğu gibi asgari ücretle çalışanlarımız da enflasyona ezdirilmemiştir. Yüzde yüz elli iki enflasyon, yüzde üç yüzün üzerinde ise asgari ücrette artış gerçekleşmiş bulunmaktadır.
Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu tarafın çoğunluk sağladığı kabul ediliyor.